Rusya on yedi Temmuz'da yaklaşık bir yıl süren tahıl koridoru anlaşmasından çekildiğini açıklamıştı. Gerekçe olarak da Rus tahılına yönelik engelleri göstermiş, eşit şartlar sağlanmadan anlaşmaya dönmeyeceğini duyurmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Putin'in yakın zamanda Türkiye'de görüşeceklerine ilişkin Kremlin'den yapılan açıklama, tahıl koridoru için umutları yeniden yeşertti. Rusya Dışişleri Bakanlığı tahıl koridoruna ilişkin yeni bir plan açıkladı. Rusya'nın Katar'ın maddi desteğiyle Türkiye'ye indirimli fiyattan bir milyon ton tahıl göndereceği belirtilen Rus Dışişleri Bakanlığı açıklamasında bir milyon ton tahıl Türkiye'de işlenerek ihtiyaç sahibi ülkelere gönderilecek. Bu projenin Karadeniz Tahıl İnisiyatifi'ne en yakın alternatif olduğunu düşünüyoruz ifadeleri kullanıldı. Projenin detayları Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la Rus mevkidaşı Sergey Lavrov arasında otuz bir Ağustos bir Eylül tarihleri arasında yapılacak görüşmelerde ele alınacak.